Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere cesedi üç yıl boyunca bir derin dondurucunun içinde saklanan Denise Huber cinayetini anlatacağım. Videoya başlamadan önce sizlerden ufak isteklerim olacak. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. En önemlisi videolarıma yorum yapmayı unutmayın. Sizin fikirleriniz benim için çok değerli ve kıymetli. Newport Beach, Kaliforniya çok elit ve güzel bir bölgeydi. Bu bölgede Denise Huber adında yirmi üç yaşında bir kadın yaşıyordu. Kadın üniversiteden yeni mezun olmuştu ve bir restoranda çalışıyordu. Çok sakin ve güzel bir hayatı vardı. Çevresindeki herkes onu çok iyi kalpli ve çok güzel olarak tanıtırdı. iki Haziran bin dokuz yüz doksan birde Denise ve iş arkadaşı Rob bir konsere gittiler. Denise annesine eve geç geleceğim çünkü konser gece yarısı bitiyor dedi ve çıktı. Annesi sabah uyanıp Denise'in odasına gidince Denise'in eve hiç gelmediğini anlamıştı. Annesi belki bir arkadaşına geçmiştir deyip önemsemedi ve hazırlanıp işe gitti. Akşam eve geldiğinde Deniz hala yoktu. Annesi Denise'in arkadaşını aradı. Kız Deniz en son dün gece gördüğünü ve Denise'in onlarda kalmadığını söyledi. Annesi çok endişelendi ve Denise'in bütün arkadaşlarını aradı. Hiçbiri Denise'i görmemişti. Annesi Rob'u aradı. Rob, Denise'i en son dün gece gördüğünü, Denise'in onu eve bırakıp gittiğini söyledi. Denise'in arkadaşı Denise'in annesine eve doğru yolları arayayım, belki Denise'den bir iz bulurum dedi. Kız yolda Denise'in arabasını buldu. Arabanın tekerleği patlak ve camı açıktı. Arabanın içinde hiç kimse yoktu. Anahtar ve çanta da yoktu. Annesi bunu öğrenince hemen polise haber verdi. Polisle birlikte Denise'in annesi ve babası da olay yerine gitti. Helikopter ve polis köpekleriyle Denise'i arıyorlardı. Polis köpekleri altmış metre boyunca Denise'in kokusunu aldı. Ancak altmış metreden sonra durdular. Polis, Denise'in tekerleği patlayınca yardım istemek için çıktığını ve başına bir şey geldiğini tahmin ediyorlardı. Olay yerine bir dedektif geldi ve inceleme yaptı. Başka bir parmak izine rastlamadı. Tekerleği de kimse patlatmamıştı. Polis, Denise'in annesine ve babasına Denise'in herhangi bir düşmanı var mı diye sorunca, hayır, herkes onu çok severdi, bütün arkadaşları onu çok severdi dedi. Annesi Denise'in en son siyah bir elbise, siyah bir ceket, siyah topuklu bir ayakkabı ve kalpli, içinde yüzük olan bir kolye giydiğini söyledi. Polisler Denise'in kiminle birlikte konsere gittiğini sordu. Annesi sadece iş arkadaşı olan Rob'la birlikte gittiğini söyledi. Polis hemen Rob'u buldu ve sorguya çekti. Rob onlara birlikte konsere gittik. Konser çıkışı bir restoranda oturduk. Saat iki gibiydi. Daha sonra zaten Deniz beni eve bıraktı dedi.
Polis Rob'a onunla sevgili miydin diye sordu. Rob ise hayır, önceden ona çıkma teklif ettim. Ancak o beni arkadaşı olarak gördüğünü söyleyip reddetti dedi. Polisler bunu duyunca Rob'dan şüphelendiler. Rob'un intikam alabileceğini düşündüler. Rob, Denise'in onu son anda aradığını ve konsere gelmesini istediğini söyledi. Çünkü Denise'in sevgilisi Steve ve Denise o gün konsere beraber gideceklerdi. Ancak Steve'in işi çıkmıştı. Rob'u yalan makinesine bağladılar ve ona sorular sordular. Rob her şeyi de doğru söylemişti. Bu yüzden Rob artık şüpheli konumunda değildi. Sıradaki şüpheli Steve'di. Neden son anda gitmemişti? Acaba bir planı mı vardı? Steve'i sorguya çağırdılar ve Steve, Rob'un anlattıklarının tamamen aynılarını anlattı. Bunun üzerine polis Steve'in çalıştığı yere gidip o gün onun orada olup olmadığını sordu ve herkes Steve'in bütün gün orada çalıştığını söyledi. Denise'in annesi ve babası da şahitlik yaptılar. Rob ve Steve, Denise'in yıllardır arkadaşıydı ve beraber çalışıyorlardı. Şüpheliler suçsuz çıktıktan sonra polisler dosyayı pek incelememeye başladılar. Ancak bu olay her yere yayılmıştı. Annesi ve babası televizyon programlarına bile çıkmışlardı. Her yere kayıp ilanları asıyorlardı. Denise'in arabasının bulunduğu yere kocaman bir pankart asmışlardı. Ancak Denise'den hiçbir haber alınamadı. Polisler olayı tamamen kapattılar. Arizona'nın Prescott Valley ilçesinde bir boya pazarı vardı. Jake ve Eleni Court adında bir çift vardı. Ve bu çift her zaman bu pazardan toptan boya alışveriş yaparlardı. Bu çift pazardaki bütün satıcıları tanırlardı. Yeni bir satıcı vardı. Adı John'du. John'un sattığı boyalar çok güzeldi. Ancak dükkanda çiftin istediği kadar boya yoktu. John onlara gelin evimde stok var dedi ve onları evine götürdü. John kendi arabasına binmişti. Çift ise kendi arabalarına binmişlerdi. Çift boyayı arabalarına yüklerken kadın orada bir ticari kamyon gördü. Bu kamyon kiralandıktan sonra şirkete geri gitmeliydi. Ancak tekerlek çimlenmişti. Yani uzun süredir orada olduğu belliydi. Kadın bunu kocasına söyledi ve kamyonun plakasını aldı. Kadın eşine bu adamı içim hiç rahat etmedi dedi ve şöyle devam etti. Adam bana altı ay önce buraya taşındığını söyledi ama kamyon hala onda, kesin çaldı. Eleni eve gider gitmez polis arkadaşını arayıp durumu anlattı ve plakayı ona verdi. Evet, bu arabanın altı ay önceden kayıp şikayeti vardı. Polisler John'un evine gidince John'un evde olmadığını gördü ve kamyonu incelemeye başladılar. Kamyonun içinden bir kablo çıkıyordu. Polisler kamyonun içinde uyuşturucu üretildiğini düşündüler ve hemen narkotik şubeyi aradılar. Narkotik şube teftiş izniyle geldiler. Hemen kamyonu açtılar.
Kamyonun içinde bir derin dondurucu vardı. Derin dondurucuyu açtıklarında büyük, siyah bir poşet çıktı. Altında donmuş kanlar vardı. Polisler bunu hayvanlarla dolu bir poşet sandı ve açmaya başladılar. Açmaya başladıklarında içinden uzun tırnaklı ojeli bir el çıktı. Daha çok açtılar ve kafası beyaz poşete geçirilmiş bir kadın cesedi buldular. Cesedin kafasındaki beyaz poşeti açınca ağzı bezle tıkalı, bantla bağlı, elleri kelepçeye bağlanmış bir kadın buldular. Bu kadın kimdi? Neden buradaydı? Ve bu evin sahibi kimdi? Cesedin bulunmasından birkaç dakika sonra John geldi ve neden polislerin burada olduğunu, onun evinde ne aradıklarını sordu. Polis hiçbir şey belli etmeyip kamyon için geldiklerini söyledi. John, kamyonu vakit bulamadığı için şirkete geri götüremediğini söyledi. Bunları söylerken çok sakin ve soğukkanlıydı. Polis ona karakola gidip ifade vereceğini söyledi. John tamam dedi ve karakola gittiler. Karakolda John'a derin dondurucu hakkında sorular sorulunca John tek bir kelime dahi etmedi ve avukat istediğini söyledi. John'a avukat vermeyip John'u derhal hapse attılar. İki tane suçu vardı. Biri hırsızlık, biri cinayet. Ceset otopsideyken polisler John'un evini incelediler. Evin içinde bir sürü eşya vardı ve çok fazla silah vardı. Evin bodrumuna inilince iki metrelik elle kazılmış bir çukur buldular. Hemen polis köpeklerini getirdiler ve başka ceset olup olmadığına baktılar. Ancak başka ceset yoktu. O çukuru derin dondurucudaki cesedi gömmek için kazdığını ancak fırsat bulamadığını anladılar. Otopsi yapan doktorun acele etmesi gerekiyordu. Çünkü kadının donmuş cesedi çözüldükten sonra vakit geçerse üstünde delil kalmazdı. Doktor acele etti ve cesedin tecavüze uğradığını gördü. Cesedin parmak izini alıp kayıp insanlarla karşılaştırdılar ve o cesedin Denise Huber'a ait olduğu kesinleştirildi. Bütün bu kanıtlara rağmen John hala itiraf etmiyordu. Polisler cesedin çıktığı derin dondurucuyu incelediler. Kablonun John'un evine değil, yan komşusuna bağlı olduğunu gördüler. Polisler komşuya gidince komşunun John'un annesi olduğunu öğrendiler. Prizin neden bu eve bağlı olduğunu sorunca John elektrik faturasını ödememişti. Bu yüzden benim evime bağladı dedi. Polisler kadına John'un ne yaptığını anlatınca kadın inanmadı ve benim oğlum öyle şey yapmaz dedi. Daha sonra kadının evini incelediler fakat hiçbir şey bulamadılar. John'un garajı incelenirken polisler bantla kapatılmış bir kutu buldular ve içini açtılar. İçinden kanlı ceket ve elbise, kalpli, içinde yüzük olan bir kolye, çanta, araba anahtarı ve derin dondurucu alındığına dair fiş buldular.
Bu fiş derin dondurucunun Denise'in kaybolmasından bir gün sonra alındığını gösteriyordu. İçindekiler hala bitmemişti. John'un kanlı kıyafetleri ve Denise'in kaybına dair yapılan gazetedeki bütün ilanlar vardı. Polis gömlekteki kanla cesetteki kanın uyuşup uyuşmadığına bakacaktı. Ancak cesette hiç kan kalmamıştı. Bu yüzden cesetten ilik örneği aldılar ve kanla eşleşti. Arizona'daki polisler Kaliforniya'daki polislere Denise Huber'ın bulunduğunu söylediler. Ancak Denise ölüydü. Polisler Denise'in ailesine haber verince Denise'in ailesi yıkıldı. İçlerinde hep bir umut vardı. Denise kafasını çekiç darbesi almıştı. Polisler John'un nasıl bir insan olduğunu araştırmaya başladılar. Eski arkadaşlarına John'un nasıl biri olduğunu sorulunca çok garip ve kötü birisiydi. Her zaman insanlara zarar verirdi. Bu yüzden kimse onu sevmezdi dediler. John'un eski sevgilisi bir keresinde John'un onu arabayla çöle götürdüğünü, daha sonra onu boğmak için boğazına yapıştığını söyledi. Kız hemen kaçmıştı. Ancak John'u polise şikayet etmemişti. Sadece John'dan ayrılmıştı. Daha sonra polisler John'un Kaliforniya'da boyalarını stokladığı garaj gibi bir yeri olduğunu öğrendiler. Bu yer Denise'in arabasının bulunduğu yerden sadece birkaç dakika uzaklıktaydı. Polisler izin alıp o yere girdiler ve her yer karanlık kağıtlarla kaplıydı. Bütün her yere luminol spreyi sıkılmıştı. Luminol spreyi çok iyi temizlenmiş olsa bile kan kalıntılarını göstermeye yarıyordu. Luminol spreyi sıkıldıktan sonra sürüklenme izleri çıkmıştı. Bununla birlikte John'un Denise'i nasıl öldürdüğü anlaşılıyordu. Ayrıca John'un garajında bir çift siyah topuklu ayakkabı çıkmıştı. Ancak bu topuklu ayakkabının arkası aşınmıştı. Belli ki sürtünmüştü. John Denise'i şu şekilde öldürmüştü. Denise yardım istemek için arabadan inmişti. John onu görmüştü ve eline çekicini almıştı. Denise'in yanına yaklaşıp o çekiçle Denise'in kafasına vurup Denise'i öldürmüştü. Denise'i sürükleye sürükleye kendi arabasına bindirmişti. Garaja götürmüştü ve öldürdüğünden emin olmak için ona daha fazla vurmuştu ve daha sonra Denise'e tecavüz etmişti. Arkadaşlar, bu cinayet bu kadardı. Bence gerçekten çok çok üzücü bir cinayet. yirmi üç yaşında geleceği olan bir kadının geleceğinin nasıl yakıldığını gösteren bir olaydı bu. Video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın ve ayrıca kanalın yanındaki zil simgesine tıklarsanız yeni video yayınladığımda size bildirim gelecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.